Benim de mikrofonlarımı alsana.
Merhaba arkadaşlar,
Burak Bey, Fahriye Hanım.
Fahriye
kanalımıza hoş geldiniz.
2 dakika.
Hanım, Burak Bey merhabalar.
Bugün sizler için
Nasılsınız?
Benim mikrofonları da alsanıza.
Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten
Nasılsınız?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
en güzel ve en özel
Biraz sohbet edelim.
Biz de
Şöyle
karelerini sizler için
biraz hızlı olur mu?
hemen konuşalım.
hazırladık.
Çünkü orada.
Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti Çalıkuşu dizisinde rol
Doğrudur efendim. Fahriye Hanımcığım nasılsınız?
İyi
Burak Beyciğim
almış ve herkes
akşamlar.
tekrardan.
Teşekkür ederiz.
tarafından çok beğenilmişti.
Biraz
Onlar bu diziden sonra
<laughs> Evet,
misafirlerimiz vardı o yüzden.
evlenmiştiler.
biraz daha konuşalım çünkü ülke gündemi de malum yoğun.
Biz de sizler için onların en güzel ve en romantik karelerini hazırladık.
Yeni sezonda başladı. Çok güzel devam ediyor. 6.
Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız
sezon yanlış hatırlamıyorsam. Büyük bir başarı.
Ha, teşekkür ederim.
kanalımıza
Sağ
Burak Özçivit
abone
olun, var olun.
deyince
olup yorum yazmayı unutmayın.
Siz iyisiniz.
başarı da geliyor diyebilir miyiz?
Kanalımızda daha birçok video
Bizler iyiyiz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
bulabilirsiniz.
Fahriye Hanımcığım, Burak Bey yurt dışına gidiyor mu bu aralar?
Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.
Ara ara gidiyor, yine devam ediyor tabii ki.
Gidiyoruz, geliyoruz.
Evet. <laughs>
Nasıl gidiyor efendim? Yurt dışında da çok büyük ilgiler görüyorsunuz. Çok haberler oluyor. Çok yoğun ilgi var, sevgi var.
Eve de vakit ayırıyoruz, yurt dışına da vakit ayırıyoruz.
Hadi devam ediyor bu. <laughs>
İkisi de devam ediyor.
Gündemle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Özellikle kadınlar, çocuklar ve bugünkü görüntü.